Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda sizlere ÇAP Yayınları'nın çıkarmış olduğu Akıl Oyunları. Evet, bu isme bayılıyorum. Çok böyle e, cazip, güzel bir ismi var. Akıl Oyunları T Y T Matematik konu denemelerini tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar, şimdi T Y T konularına çalışmaya başladınız. Bütün konular bittikten sonra mı deneme çözeceksiniz? Hayır, hiç beklemeye gerek yok. Diyelim ki sayılar kısmını bitirdiniz. Problemlere kadar olan kısmı, hemen deneme çözmeye başlayabilirsiniz. Ondan sonra problemler kısmı bakın ayrı, konu konu. Sonra geometri kısmıyla ilgili denemeler çözebilirsiniz. Evet, güzel bir kaynak arkadaşlar. Şimdi bakalım içindekilere. Ee, bakıyoruz yirmi tane deneme, sırf sayılardan her biri onar soruluk. Peşinden yirmi tane yeni nesil problemler. Ee, ve bunlar seviyeli. Acemiden başlıyor, amatör, uzman ve şampiyon şeklinde devam ediyor. İşin güzel tarafı e, geometri de var burada. E, yeni nesil geometri şeklinde e, yirmi denemede burada görüyoruz. Şimdi şöyle bakalım e, içeriğine. Bakın burası acemi denemesi, e, sayılar, birinci deneme. Görüyorsunuz T Y T tarzında, yani ÖSYM'nin sorularına da benziyor. Güzel sorular arkadaşlar. Yani sınava girmeyecek bile olsanız aslında matematiği seviyorsanız al bunu, işte zeka bulmacaları bilmem ne hani satılıyor ya piyasada. Onların yerine bunu al. Bunları çöz. Gerçekten de eğlenceli. Mühendis arkadaşlara, matematiği seven arkadaşlara da ben bunları tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, bilmece, bulmaca tarzında, böyle problem tarzında, günlük hayatın içerisinden sorular arkadaşlar. Evet, bu şekilde gidiyor bakın. Ee, şampiyon denemesine geldik burada. Genel olarak içerik böyle. Problemler kısmı. Bayağı da hani zengin. Hacim olarak, soru sayısı olarak bayağı zengin. Burada da geometri kısmını görüyoruz. Geometri kısmı da yine çok cazip gözüküyor arkadaşlar. Yani sorular beni çöz, beni çöz diye size resmen fısıldıyor adeta. Hatta böyle kimilerine bağırıyor gibi de gelebilir. Evet, bu sizin ilginize, alakanıza bağlı tabii. Ee, arkadaşlar bunların da e, çözümleri var. Video çözüm şeklinde uygulamayı indirip oradan çözümlerine bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bekleme yapmadan hemen deneme çözümlerine bu şekilde başlamanızı size tavsiye ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.